Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videoda sizlerle birlikte Bitcoin'in fiyatını ve daha sonrasında da Bitcoin'e bağlı hem altcoin'leri etkileyecek hem de genel global piyasaları inceleyeceğiz. Öncelikle Bitcoin'de tekrardan yukarı aşağı patlatma hareketlerinin sıklaşacağından zaten bahsediyorduk. Özellikle 16 Mart'taki FED toplantısına kadar. Burada arkadaşlar 38.600'den bir 40.000'e bir hamle, daha sonrasında aşağı. Şimdi buradan olur da 37'ye bir iğne gelebilir. Daha sonrasında tekrar bir yukarı dalga gelebilir. Bunlar da yüksek kaldıraçlı işlemlerden uzak durun arkadaşlar. Çünkü şu anda piyasada bir belirsizlik hakim olduğunu hepiniz zaten biliyorsunuz. Özellikle FED toplantısına kadar piyasada ciddi bir hareket ben beklemiyorum. Bu toplantı zamanı da faiz artırımı sonrası aşağı yönlü ufak geri çekilmeler görülebilir. Faiz artıracağını biliyoruz çünkü. Haberiniz olsun. Bu sebeple yüksek kaldıraçlı işlemlerden uzak durun çünkü bunlar resmen patlatma oyunu diyebiliriz. Çünkü burada 40.200'e bir iğne atıyor. Burada insanlar dip geldi döndük diye düşünürlerken aşağı yönlü çakıyor piyasayı. Tekrar aşağıdan yukarıya, tekrar aşağıya, daha sonrasında hem long pozisyonları hem short pozisyonları sürekli patlatma hamleleri geliyor. Şimdi Bitcoin'de destek konumumuz Fibonacci 71.8'den gelen 37.500 bantları. Tam olarak rakamına bakalım, pardon 78.6'dan gelen. Burada 34.400, 37.450 arkadaşlar. 37.450 bantlarında Fibonacci'de bir destek konumumuz var. Buradaki destek konumu tekrardan alım için düşünülüp düşünülmeyeceğini zaten dünkü videoda konuşmuştuk sizlerle. Henüz bir karar vermediğini söylemiştim. Burada tam toplantı zamanı özellikle FED faiz artırdıktan sonra bir 37 hareketi gelirse net bir şekilde alım yapacağım gibi duruyor. Ama ondan öncesinde 37 hareket gelirse biraz daha beklerim. Çünkü olur da piyasayı biraz daha aşağı çekerlerse daha dipten alım yapma fırsatım olsun. Zaten %50 alımımı yaptım. %50 de cash bakiyesi duruyor. Bunları zaten kanalın takipçileri biliyorlar. Siz de Coin Akademi'nin bir parçası olmak için arkadaşlar abone ol butonuna tıklayarak zilleri açabilirsiniz. Stratejimizden haberdar olabilirsiniz. Nasıl stratejiyle ilerlediğimizden. Bunun dışında katıldığımız, yaptığımız canlı yayınlarda soru cevap şeklinde sorularınızı yanıtladığım canlı yayınlara katılabilirsiniz. Tüm bunlar için abone olmak tek şart diyebilirim. Dominans endeksi hakkında konuşalım. Dominans endeksi MA'nin altına kırıp buralarda yataya bağlamış durumda. Bu sebeple bu civarlarda şu anda dominans endeksi 43.47 ile 42.95 arasındaki banda yüksek ihtimalle sıkıştı gibi gözüküyor. Buradaki bandı kırıp tekrardan burada bir önceki seferdeki gibi dip verip arkadaşlar tekrar yukarı hamle gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Neden? Hani olur da Bitcoin ani bir yukarı pump yaparsa altcoin'lerde ezilme görebiliriz. Dikkatli olmak lazım altcoin'lerde işlem açarken. Bunun dışında Ethereum Bitcoin bölümünü sık sık incelediğimizi söylemiştim sizlere. Burada arkadaşlar MAL'nin üstünde kapanışı bekliyorduk. Kapanış gelmedi. Burada kapatır kapatmaz bildiğiniz gibi burada günlük kapanış istiyorduk. Kapanış gelir gelmez bir akabindeki hamlede düşüş tekrardan baş gösterdi Ethereum Bitcoin bölümüne. Bu da aslına bakarsanız bugün altcoin'lerde yeşil bir tablo görebilecekken maalesef yine kırmızı tablo hakim oldu. Burada da tekrar kırılım geldiği zaman sizleri bilgilendireceğim. Ethereum Bitcoin'e neden bakıyoruz? Çünkü bu Ethereum Bitcoin tablosunun altcoin rallisini tetiklediğini önceki verilerden, analizlerden biliyoruz. Burada oluşan sağlam hareketler diğer altcoin'lerin rallisini tetikliyorlar diye sizlerle konuşuyorduk, değil mi? Bu sebeple tamamen bu yüzden bakıyoruz. Totalde durum nasılmış? Totalde 1.7 trilyondayız. 2 trilyondaki büyük dirençten tekrardan söz etmekte fayda var. Bayağıdır total tablosuna değinmiyoruz. Bütün kripto alemi olarak 2 trilyon hacminin artık yukarısına kırarak kendimizi sağlama almalıyız diye düşünüyorum. 2 trilyon üstünde kalıcılık sağlarsak buradan sonra çok daha farklı senaryolar, çok daha farklı seviyeler kriptolar için konuşulabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, vadeli işlemlerimde kullandığım QuantFury'de gerçek zamanlı spot fiyatlar üzerinden hiçbir işlem ücreti veya komisyon ödemeden sıfır komisyonla sıfır işlem ücretiyle hem kriptolar hem hisse senetleri hem vadeler hem de ETF'ler üzerinde işlemler gerçekleştiriyorum. Uzun süredir kullandım kendim bizzat ve deneyimledim. Uzunca bir süre işlemler açtım. Şu anda deneyimlediğim en iyi platform olduğunu sizlere gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Açıklamalar kısmındaki linklerden sizler de göz atabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Memnun kalacağınızı garanti ediyorum. Bunun dışında arkadaşlar Play Store, App Store ve App Gallery'den indirebilirsiniz uygulamayı. Kayıt olurken akademi kodunu kullanmayı, büyük harflerle akademi kodunu kullanmayı unutmayın. Bu sayede 5 dolar ile 250 dolar arasında rastgele bir kripto veya hisse senedi kazanıyorsunuz ödül olarak. Bu ödülü kullanabilmek için en az 50 dolarlık likidite eklemeniz gerekiyor siteye ve çekmek için de 90 gün beklemeniz gerekiyor. Onun da uyarısını yapayım. Her türlü sorunuz, kafanıza takılan bir problem olduğunda da 7/24 Türkçe desteğe yazarak kafanızdaki bu soru işareti. Evet arkadaşlar, ufak bir bilgilendirme yapmam gerekiyor. Bu akşam yüksek ihtimalle canlı yayın olacak. Bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Çünkü konuşacağımız çok konu birikti. Özellikle altcoin'ler olarak neler yapacağımız, nasıl bir strateji izleyeceğimize beraber oturup konuşacağız. En mantıklı stratejiyi beraber belirleyeceğiz diye düşünüyorum. O yüzden canlı yayını akşam kaçırmayın. Şimdi gelin altcoin'lere beraber bakalım. Öncelikle Ethereum'dan bakalım. 2500 dolarlarda bir Ethereum görüyoruz. Buradaki destek seviyesinin oradayız. Baktığımız zaman önceki düşüşteki seviyenin yukarısındayız. Bu ne demek oluyor? Tabii ki Ethereum Bitcoin karşısında değer kazanmış demek oluyor. Önceden 1719 dolarda dip yapmışız. Şu anda fiyat 2552 bantlarında. Bu aradaki kısım, yani 2552 ile 1719 konum arası uzun vade Ethereum'u akümüle edebileceğimiz kısımdır arkadaşlar. Hatta bunu şöyle belirtelim. Uzun dönem Ethereum akümüle. Bu aradaki bölge uzun dönemde Ethereum tutmak isteyen arkadaşların alabileceği, alım yapabileceği konumlardır. Ben de nitekim bu civarlardan alımlar gerçekleştireceğim. Onun dışında Ethereum'da şu an bu fiyatlar üzerinden alım yapmayı düşünmüyorum. Çünkü çok çok diplere inmiş, çok çok daha kötü vaziyette altcoin'ler var. Onlar üzerinden devam ediyoruz. Bunları zaten her hafta sizlerle paylaşıyorum. Yarın tekrar paylaşacağım. AVAX, Sol konuştuk geçenki. Dünkü videoda bunları konuştuğumuz için farklı altyapılar üzerine gidelim. Gelin ANFA'ya bakalım beraber. ANFA'da tam destek konumuna çekildiğimizi görüyoruz. Buralar ANFA'daki en büyük destek konumları. 3 kez büyük temaslarını bakın, büyük geri çekilmeler hep burada sonlanmış. Baktığınız zaman 7 Ocak 2021. Bunun dışında 9 Temmuz 2021. Tarihleri yaklaşık söylüyorum arkadaşlar. O civarları. Ve şu anda da Mart aylarının başlarından itibaren bu seviyelere hakimiz. Yani ANFI'da dibin dibi diyebileceğimiz bir konumdayız. Bu konumdan alım yapan arkadaşlar da uyarı yapmam gerekiyor. Altlara düştükçe ekleme yapmamakta fayda var. Evet, iyi bir konum. Şu an burada da ekleme yapılır. Daha yukarıdan aldıysanız. Ama bunun da aşağısına artık düşersek, yani 3,5-4 dolar bantlarına da inerse artık ekleme yapmayı bırakıp coin'i yükselene kadar sakin bir şekilde ilerlemek gerekiyor diye düşünüyorum. Matic hakkında konuştuk sanırım. Bu yüzden Ripple hakkında biraz eskilerden konuşalım isterseniz. Ripple'da durumlar nasılmış? Ripple'da şu anda Ripple'da güzel. Yukarıda kapatıyor kendini. 0.55 cent bantlarında şu anda. Ama Ripple arkadaşlar birazcık ince bir ipliğe bağlı gibi geliyor bana. Yani oluşacak kötü bir senaryoda ilk dip göreceklerden bir tanesi. Tıpkı ADA'da nasıl görüldüyse dip. ADA çok iyi gidiyordu. 3 dolar bantlarına vurmuştu. Harika bir ADA reklamı, marketingi vardı. Ama sonrasında piyasanın düşüşüyle birlikte ADA çok sert etkilendi bundan. Benzer bir senaryoda Ripple'da bayağı sert etkilendi ama daha da sert etkilenebilir. Bu yüzden Ripple'a çok dikkat etmek gerekiyor. 0.72 ile 0.55 bantları arasındaki bu bölge Ripple'da alım konumu diyebileceğimiz lokasyonlardan bir tanesidir. Hemen burayı şöyle belirleyelim. Alım lokasyonu olarak yeşil destek konumumuzu buraya da atalım. Onun dışında Ripple altlarda desteği olan güzel bir coin. Yani burada 72 0.55'e kadar aldınız, 72'den diyelim, örnek verelim. Bu bantlarda topluyorsunuz Ripple'ı. Oldu da bir düşüş geldi. 0.42'de tekrar ekleme yapılabilecek konuma gelebilir. Bunun dışında bir de burada hangi konum varmış arkadaşlar? 0.36 konumları da yine ekleme yapılabilecek konumlardan bir tanesi ve daha sonrasında en büyük eklemeyi de 0.24 bantlarında yapılabilir. Yani altı dolu, altında destek konumları var. Ama tabii ki birazcık riskli bir coin. Neden? Herkesin, bu piyasada ilgilenen herkesin de bildiği gibi dava süreci var Ripple'ın bu dava sürecindeki sonuç hem Ripple'ı etkileyecek hem de kripto paraları da etkileyecektir. Bu dava bir olumlu haberler geliyor sürekli benim kulağıma. Bazen olumsuz haberler de geliyor. Bunları aslında zaman gösterecek en iyi diyebilirim sizlere. Şimdilik durumlar bu arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Altcoin'lerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Bu akşamki canlı yayına da hepinizi bekliyorum. Olur da olmazsa yine topluluk sayfası üzerinden canlı yayın yapamayacağımızı söyleriz. Ama çok yüksek bir ihtimalle yapacağız gibi duruyor.